Hadi. Tamam, biz aldık ya. Hadi. Lan oklayamıyorum. Ananı avradın.
Evet.
Can.
Ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
bunu bunu alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Survival Games'te Tevran Survival Games iki map'indeyiz ve e, ortaya doğru gideceğim. Ve bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuzu Shader modda oynayacağız. E, hop şöyle. Ulan ya, chest'i jitter'la toplayacaktım, bak yapamadım. Çok eskiden jitter'la toplardım da şimdi hani yapar mıyım bilmiyorum. Eski mouse yapmıştım en son, dur bakayım. Tamam. Ha, bu da jitter'la oluyor. Yani biraz alıştırma yaparsam yaparım tam olarak. Neyse, ee, dediğim gibi arkadaşlar bugün e, Shader modda oynayacağız. E, şu an full ayarlarda olduğu için gördüğünüz gibi düşük F P S alıyorum. Yani Shader modun en yüksek ayarında, en yüksek pack'inde oynuyorum ve pack değil aslında modu. Ve chunklar beşte düşürürsem aslında daha yüksek F P S alırım. Şu an seksen falan alıyorum. E, ama sizde kasma hissi olmayacak. E, onu halledeceğim ben. Neyse, e, yani Shader modda bir oynayayım dedim. Gözünüze güzel görünsün videomuz diye. Belki bu videonun F P S'ini altmış F P S olarak alabilirim. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, ve en yakın zamanda da mikrofonumuzu alacağım arkadaşlar kanal için. Ee, şimdilik bu mikrofonu idare ediyoruz ama kaliteli bir mikrofon alacağım. Biraz sesini kıstım oyunun. Ee, şurada içerideki tier ikiyi de alalım. Şöyle tamam. Bu arada e, bir like patlaması gelirse çok hoş olur arkadaşlar. Adam geliyor bu arada, fark ettim. Ee, hop şöyle aslında jitter yapmayacağım. Oo. Orada benim bir tutukluk yaptı. Jitter yapmadım, block hit. Ee, yani bir sekizde olduğum için şöyle gördüğünüz gibi ee, şey yapacağım. Block hit yapacağım ama jitter yapabilirim. Belki yani o sırada block hit yapamayacak durumda olursam. Ama bunda da seri vurma kapalı olduğu için bakın mesela jitter yapacağım. Gördüğünüz gibi bak kendi bak yapıyorum şu an. Lan tag life mi yapıyorsun oğlum bana? Bak belli bir yerden sonra duracak bak. Mesela adama böyle gideyim vurayım.
Arada bir duruyor, görüyor musunuz? Normalde bak şu an durdu mesela. Arada bir duruyor. Ee, ya çünkü bir sekizde, bir sekizden sonra da gelen bir update ile e, jitter kapalı, yani jitter kapalı dediğim seri vurma kapalı bunda. Ee, ve bu arada nedeni bilmediğim şeyden dolayı shader'dan herhalde chest'ler siyah olarak gözüküyor. Şunu da daha demin zaten siyah kafa e, chest sandım. <laughs> Onu da fark etmişsinizdir belki. E, neyse şöyle bir hemen bir envanter düzeni yapalım. Daha demin yapmayı unuttum. Ee, şöyle. Bu arada e, shader yani Survival Games için hani güzel duruyor, iyi, hoş ama e, P V P uygun değil bence, e, shader mod. Ama güzel oluyor ya. Gözünüze güzel gözüküyor bence. Ee, umarım size şu an kasma hissi gelmiyordur. Kasma hissi en ufak bile geliyorsa ben bu videoyu koymam. Ee, çünkü gözünüze kaliteli olsun diye bu videoyu çekiyorum. Shader modda oynuyorum ayrıca. Ee, ama hani böyle şey olarak hani gözünüze kötü gözükürse bu videoyu düşük ayarlarda çekmeye çalışırım. Ee, onun gibi bir şey. Bu arada ufak da olsa bir lagım var fark ettiyseniz. Ee, bir de bir önceki videomuzda söylemiştim. Video depoluyorum. Ee, on beş tatilin son gününe kadar video depolamaya çalışacağım arkadaşlar. Günde en az on on beş tane video çıkaracağım. Ee, bu ikinci dönemin başından sonuna kadar video e, şey yapmaya çalışacağım. Ee, video çıkarmaya çalışacağım yani o günler için. on beş tatilin sonuna kadar. Ee, çünkü ikinci dönem derslere ağırlık vermem lazım. Bilgisayar hafta sonları geçeceğim. O zamanlarda da e, özelden çıkaracağım yani. Özel aslında hafta sonları e, video yüklemeye bırakırım. Haftanın mesela pazartesi, salı, çarşamba günlerinde de işte özelden çıkarırım o günler. beş dakika girerim çıkarırım. Yoksa normal gireceğim zaman da hafta sonları olur bilgisayara. E, bu dönem çok saldım diğerine göre. E, o yüzden telafi etmem lazım. Öyle yani. E, sekiz kişi kaldı. E, sol işçideyiz. E, hiç adam yok ki. bir sekizde de F üç A yapmak biraz mallık oluyor aslında. Dönüp dolaşıp aynı yere geldik bu arada, fark, fark ettiniz mi? Konuşamıyorum. E, bir de e, belim acayip ağrıyor. Belim, kol kaslarım, bacak kaslarım, yani dik duramıyorum millet. Dik duramıyorum. Arkamda adam varmış. Ee, ben ona gireyim. Bunu jitter yapmaya çalışacağım. Neden ağrıyor derseniz spora başladım. Spordan dolayı da çok kötü. Her yerim ağrıyor yani. İki gecedir hareket edemiyorum. Suda da adam var. Bu arada shader'dan suyun içi şöyle gözüküyormuş. Çok bulanık. Oo, adamın ortası var. Dışarıdan daha güzel gözüküyor. Abi ben çankları düşüreyim biraz ya. Şöyle dört yapayım. Tamam, böyle güzel. Acaba şunu şöyle yapsam. O on yaptım yanlışlıkla. altmış yapacaktım. Heh, daha demin kasma hissi gelmiş olabilir. Ama böyle daha mı iyi? Neyse boşver, şöyle yapayım. O böyle daha iyi. Adamı şimdi dalsam mı ama dalmak da istemiyorum ya. Aa, adam onu mu öldürdü? Aynen. Ama şimdi oltası var ya, ben gidersem oku tutabilirim. O yüzden hiç gitmeyeceğim. Ee, niyeyse birden kasma hissi yaşadım.
Yani şu an çok kötü hissettim. Videoyu kapatıp hemen en baştan çekmek istiyorum. Ee, bir şeyler craft edemiyoruz değil mi? Çok sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım şu an. İçim bunalıyor biliyor musun? Ha ne diyordum lan? Ee, şey belim ağrıyor. Ee, her yerim ağrıyor aslında. Tüm vücudumda. Çünkü spora başladığım için fitness'a vücut geliştirme. Ee, bayağı yoruldum ya. Şu cumartesi günü gittim. Haftanın her günü gidebilirmişim ama en az üç gün gel dedi bana e, haftada. Havlama diye. Zaten hamlamışım ben de. Ee, hamlamayı da bilmeyenler için hani uzun süre hani spor yapmadım, yerinden kalkmadığım için hani öyle kalmışım yani. Hareketsiz bir vaziyette kalın. Anlarsınız işte öyle yani falan böyle falan yani. Uf, şu an uykum geldi neden sizce bilmiyorum. Şu adama şöyle jitter yapılı yemiş bile ya. Yapılayıp bana geliyorsun ya. Oyuncu değişiklik hakkımız bitti Volkan. Bunu da alalım da. Dört tane yapılımız var abi. Yedik birini. Yani bu arada uykulu olduğum için hem uykulu Furkan'a disk falan, şaka tabi. Ee, o yüzden de konuşamıyorum. Ee, şunu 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 şöyle. Adam gördüm bu arada, görmemezlikten geliyorum. Gel gel. Gel gel, bırakın gel. Gel hele gel gel gel. Aferin sana. Vay amına kodumun evladı. <laughs> Üç kişi kaldı. Şöyle itemları da bir oh yeah, boşaltalım. Ee, dur şöyle. Bir ok craft edeceğim de. Of, gözüm yanıyor ya. Hı. Oğlum ya tıklayamıyorum. Niye bilmiyorum. Dur bakayım jitter yapabileceğim mi? Ama bunları almakta ne var ki jitter'la? Değil mi? Almayayım boşa. Şöyle. Aynen alabiliyormuş. Tamam, egomu tatmin etmeyeyim. <laughs> Şu ayrımlarını şöyle bir şey yapalım olur. Şerefsiz işte, arkacı uç. Ya aslında arkacı uç demeyeceğim ben ya. Boş verin. Orada sesim az geliyor olabilir şöyle. Fucking you. Abi ne yaptın sen ya? Ağzıma sıçtın yemin ediyorum. Kaç kaç abi ya. Abi bir yedi olacaktı orada, nasıl bir, bir şey yapardım var ya. Uf, uçururdum adamı. Şimdi F N S'in ve olta olmasını istiyorum. Hadi bir dilek hakkım olsaydı onları isterdim herhalde. Abi ya. Orada az kalsın bir tane daha yapılıyordum. Aha bunlar kapışsın. Evet şimdi size bir clean up. Gel lan buraya. bir sekizde sana bir jitter yapayım.
Tamam, bu gitti. Tamam, bununla one v one kaldık, hadi. Hadi. Tamam, biz aldık ya. Hadi. Lan oklayamıyorum. Ananı avradın. Kazandık lan. Kazandık. Kazandık. Şöyle. Dur bir dakika. Q tuşuna jitter yapacağım. Dur bir dakika. Yapabilir miyim acaba? Dur. <laughs> Yapamıyorum. Heh, neyse ya. Çok işsiz bir adamım. Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, Shader mod için de bir güzel bir like patlaması açar, açarsanız, açarsanız evet. Ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.